Birkaç buluşmamızda İslam tarihinin büyük evliyalarından Şakîk el-Belhî ile talebesi Hatim el-Asam rahmetullahi aleyh arasında geçen bir sohbeti, bir konuşmayı bizler de mevzu olarak seçiyoruz. Orada Şakîk el-Belhî rahmetullahi aleyh talebesi Hatim el-Esam'a şöyle bir soru yöneltmişti. Hem geçmişi hatırlıyor hem bugüne yavaş yavaş sözü getiriyorum. Evladım, otuz küsür yıldır beraberliğimiz var. Bu beraberlikten sana ne kaldı acaba? Şimdi bu soruyu biz bundan önce konuşurken şöyle bir ilaveyle paylaşmıştık birbirimize. Biz de nice insanlarla beraber olduk. Bunlar arasında hocalarımız olabilir, büyüklerimiz olabilir, yanlarında çalıştığımız ustalarımız, patronlarımız olabilir. Hem onlardan bize kalanı düşünelim, hem bizimle beraber de nice seneler geçirenlere bizlerden kalan şeyleri düşünelim. Niye bunu söylüyorum? Çünkü insanoğlu, hep söyledik ya, beraberinde olduğu kimselerin ortalamasıdır. Eğer bizler zamanında güzel, salih insanlarla beraber olmayı tercih ettiysek, onlarla olan beraberliğimizden bize kalan şeyler de bize dünya ve ahirette faydalı olacak şeyler olacaktır.